Var. Videosu. Şunu bir izleyelim mi iki dakika? Survivor iki bin yirmi bir Doğan Keser'in Acun Ilıcalı'ya gönderdiği video Acun Story sensin olta var mı olta?
Geldi galiba.
Takip numaraları geldi Gökhan abi.
Nereye gidiyorsun ya?
Dominik bu oğlum, sakin ol.
Am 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 am.
<laughs> Dominik bu oğlum, sakin ol.
Nereye gidiyorsun ya?
Dominik bu oğlum, sakin ol.
Am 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 sensin. Nasıl gidiyorsun?
Yine geldi.
Nasıl gidiyorsun? Zıkka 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 zıkka.
Arkadaşlar size şimdi bu konuyla ilgili bir şey anlatacağım. Bir sabah telefonum çalıyor, uyandım. Görüntülü arama Doğan Keser'den. Açtım gözümü, telefona baktım, Doğan Keser görüntülü arama. Lan dedim ne oluyor? Bastım kabul ete. Bir açıldı ekran. Doğan Keser karşımda, arkada palmiyeler. Tamam mı? Ondan sonra dedi ki baba dedi ben Dominik'teyim, Survivor'a katılıyorum dedi. Dedim ki ne diyorsun ya dedim. Vallahi dedi Survivor'a katılıyorum dedi. Ondan sonra da dedi ki vallahi artık ben katıldım dedi. Buradan gerisi size emanet dedi. Desteklerinizi bekliyorum dedi. Şimdi ben bu adamı, şimdi biz bu adamı şampiyon yapmayalım da ne yapalım arkadaşlar? Bakın sadece söylüyorum. Bundan sonra desteklediğim sadece ve sadece hayatımda ilk kez tanıdığım birisi Survivor'a katılıyor. Ben elimden gelen her şeyi yapacağım bu adam için. Bu adamın şampiyon olması için. Siz de lütfen yardım ederseniz gerçekten çok mutlu olurum. Harbiden çok mutlu olurum. Bir bakalım.
Selamünaleyküm.
Aleyküm.